Herkese merhaba. Bugün adadan ayrıldığımız gün. Bir önceki videoda San Pedro'ya geçeceğiz dedim ama olayı kısaca anlatayım. Bizim San Pedro'dan Blue Hole, yani mavi kara delik isimli turumuz vardı. Anlaşmıştık. Son dakikada iptal ettiler. Tur bir saat uçakla bizim için ayırmışlardı. YouTube'da videosunu yayınlarsan ücretsiz olarak olur diye anlaşmıştık havayolu şirketiyle. Ancak son dakikada iptal ettiler. Fiyatlarına baktım, ucuzsa yine de yaparım dedim ama hiç ucuz değil. Bir saatlik tur 245 dolar kişi başı.
Çok pahalı.
Pilotun yanında arka koltuklar 215 dolar. Tropic Air var, ona da sorduk. O da aynı şey, 230 dolar. O yüzden vazgeçtik. San Pedro'ya da gitme ihtiyacı duymadık. Çünkü insanlar genelde şey diyor, hani bu ada daha güzel. Adada zaman geçirdiysen San Pedro'ya gerek yok diyorlar. O yüzden biz de vakit harcamayalım. Zaten adalar pahalı. Polisler zaten sıkıntı yaratıyor. Maskesiz böyle gezemiyorsun. Şimdi görse bir polis ne yapıyorsun deyip ceza kesecek 250 dolar. O yüzden ufaktan biz adadan uzayalım. Bu videomuzda Belize şehrine geçeceğiz adadan. Bilet fiyatı aldık burada. Kişi başı 14 dolar. Amerikan doları 28 Belize. Gidip teknemize binelim. Ondan sonra Belize şehrinden San Ignacio diye bir şehir var. Maya şehri, oraya otobüs bileti, okul otobüsü bileti alıp yolculuğa başlayacağız. 3 saatlik bir otobüs. Size ortamı ve otobüs yolculuğunu göstereceğim. Belize'de otobüs yolculuğu. Hadi başlayalım.
Hadi başla.
Adadan kaçış yollarından biri burası. Water Taxi diye bir şirket. Oradan şimdi gelecek. Gideceğiz. Şurada da Ocean diye bir şey var. Abi el sallıyor. Şuradan binip gideceğiz 10 dakika sonra.
Bu ada denizdeki sadece 3 gün kaldım ama herkes arkadaşım oldu.
Aynen.
Çünkü burası çok küçük. <laughs>
Let's go.
Hey guys,
Hi. Do you know how many people live in island? This island?
how many people live in the island?
Yeah, local.
About 8,000 people.
8,000?
8,000 people. Oh, it's big.
Oh, it's big.
Yeah.
It's big.
A lot.
So people know each other mostly.
That's including the people that come to work that are not from here.
Ah, I see.
Ah, but
Yeah.
I see.
Mhm.
For example, are you from island or you just come from?
No, I'm from here.
You are from here all your life.
Yeah. Yeah, there's a lot that, like I said, come to work, tourism and all of that.
Mm-hmm.
Yeah.
You are still here.
so normal people everybody know each other, right?
Yeah, after some time, of course, you get to know people and you see them around every
<laughs>
So
day.
Yeah, even we just met many people in here today.
Yeah. Yep.
Great.
thank you. Bye bye.
Alright, thanks so much. Bye bye. Böyle 8000 kişi yaşıyor dedi adada. Çalışanlar da dahil dedi. Yani buraya gelip çalışanlar, şu an adada nüfus 8000. Turist hariç. Turist de 22 20 kişi falan. 8020 kişi toplam. Hi. Thank you. Bye bye.
Bye bye.
Böyle ayrılıyoruz. Vapur yok, tekne yok. Bakalım gelecek. Ha, bu arada biletleri alırken gidiş dönüş alırsanız indirim uyguluyorlar. Tek yön daha pahalı. Biz ne zaman döneceğimizi bilmediğim için hep tek yön. Zaten buraya da bir daha gelmeyeceğiz. Yine tek yön yani. 14 dolar. Gidiş dönüş olsa toplam 25 dolar falan olurdu belki. Sormadım. Ama yapıyorlar. Burası da Belize haritası. Şu kara, Belize. Şunlardan biri de sanırsam şu.
San Pedro şu Kaykoke. Biz buradayız aynen burada. San Pedro buraya gideceğiz şimdi, yani buraya. Belize City.
Yes sir, Belize.
Come and tell me what you need to know. We can stoke it and make it grow. Come and ask me what you want to know, and we can go from here.
The vessels to be placed over.
Our world just keeps turning.
İndik. Belize şehrindeyiz. Ve burası tehlikeli bir bölge çıkışta. Downtown diye geçiyor. Yani güney. Şehrin güneyi. Bak burada otobüs istasyonu da var. There is San Ignacio actually. Flores, Tikal, Neses.
Let's ask. How much is it price to go to the San Ignacio?
San Ignacio is 40 Belize.
For Belize. What time? What time?
What time you need to come before 12? 12 is bus every day before 12.
Before 12? Now there is no bus.
So today,
How about bus terminal?
Every day 12. Every day 12.
only one time.
There is only one.
Every day 12. What about?
So how about bus terminal?
Bus terminal have, but it's not a direct bus.
Ah, not a direct bus.
Okay. We have to move now.
Okay, let's check in.
If you want, they have taxi.
Okay, we can ask. Thank you.
Okay, thank you so much. 우와.
Her gün 12'de otobüs varmış. Kaçırdık şu an, otobüs yok. <laughs> Bakalım belki otostop çekeriz ya da terminale gidip soralım. Aa, burası güney, şehrin güneyi. Çıkışta direkt küçük çocuklar geldi. 1 dolar 1 dolar dedi. Yok oğlum dedim, olsa yürür müyüz burada <laughs> dedim.
Baby gangster.
Çocuk gangsterla. Neyse çok kameraya dolaşmayayım, bizi çarparlar burada. O yüzden direkt terminale gidelim. 1 kilometre yürüyeceğiz böyle buradan. Burası da Ocean Ferry'nin limanı. Buradan Cancun'a bile otobüs var. San Ignacio mu ne? Oraya da varmış. Ama saat uymuyor herhalde. Gidelim bakalım. Bak çocuklar balık tutuyor orada.
They are fishing here.
Dedi bir Nepal style no? Burası da şehir araları. Oha. Not police, they are security.
아, security요?
Mağazalar var. Arabalar geçiyor. Evet, şimdilik sıkıntı yok gibi ama bir gerginlik var üzerimizde yani. İnsanlar böyle bakıyor, şey yapıyor. Genelde turist burada yürümüyor. Taksiyle binip geçiyor. Ortam böyle burada. Bu yolun ortasında otobüs durağı var. Bakalım nasıl bir yer. Ha?
Oo, pazar bulduk bak, burada pazar var. Local pazar.
Yeah.
Güzel değil mi? Gayet güzel.
Meyve de var.
Think yeah, I saw. Wow, çok iyi.
Wow.
Here, but we need to go there, I think. Ha, burası otobüs terminali. Giriyoruz bakalım nasıl bir yer.
So many taxi drivers.
Yeah. I know. They know where people move. How much is it? San Ignacio. San Ignacio, how much is it? How much? $9 each. What time? Right now? They say right now. Yeah, we can go now. Which one? Orange one? Inside we will pay, right? Okay. San Ignacio. Hey, just walk. Thank you.
Gotta hurry, gotta hurry, gotta hurry. Gotta hurry, guys, gotta hurry and go.
Thanks so much. How much is it?
Where?
To San Ignacio.
$10, Belize.
They say 9. Ah, okay.
How much is it?
$10 Belize.
Wow.
Otobüs burası ve Oops. There is no seat to it. Could you just make space for us?
Just take off your bag and put it at the back, then you can get a seat.
Really?
We can put our baggage in there.
Okay, here is okay.
괜찮아. It's okay.
Otobüs böyle. Kişi başı 5 dolar. How was it?
Gidiyoruz. Güzel. Çok eski bus.
You catch well, yeah.
Ama çok eski değil mi?
<laughs> Ah, they also catch like with us.
Ama güzel. Yeah.
They also walk.
Aa, safe.
Yeah. Uf. Sıcak. Bu bildiğin okul otobüsü, Amerika'dan gelen okul otobüsü. Ama güzel, rahat. Kişi başı 5 dolar, 3 saat. Gayet ucuz. How was it?
Güzel, çok sıcak. <laughs> Maske yüzünden daha sıcak.
Doğru. Maske yakıyor.
Abim biri otobüste bir şeyler satıyor çaktırmadan. Two. Ticket. Biletleri topladı abi. Bilet olmayanlardan nakit para alıyor. Bu okul otobüsleri burada hem otobüs hem minibüs. Yani yolda kısa mesafe adam da alıyor. Şehirler arası da götürüyor. Zaten 2 saat sürecek. Ülkenin liman şehrinden sınır şehrine kadar 2 saat mesafe. Böyle koltuk bulduk, arkaya geçtik.
We sit together sonunda.
Sonunda.
Yeah,
Yolda inenler oluyor.
Hiçbir şey yok.
Ülke bomboş abi. Hiçbir şey yok ülkede. Sadece otobüs durağı var, yol var, başka bir şey yok.
Evet. Çok vakit ülke.
Fakir.
Yeah. No, basit.
Basit.
Empty. Yeah.
Aa, boş boş.
Evet, boş boş.
Doğru. Burası da bagaj yeri. Çantaları fırlatıyorlar böyle buraya. Bizim çanta altta gözükmüyor. Bir şeyler satıyorlar. How much is it? Two per one? Let's try two. Wait, two.
This is $3 and this $2.
You say $2 this one.
This is free.
Okay, no.
I'll give it 2 for 5.
No. You already say two. You already say two.
Okay, we don't need.
Okay, thank you. 2 dedi, 3'e çevirdi alacağız deyin.
Yeah, English.
Belize müziği.
Belmopan.
Burası Belmopan, yani başkent Belmopan.
Ah, sanitizer. We need to get out. Yeah.
Aa, okey. Temizleyeceklermiş, iniyoruz.
Dediğim gibi burası başkent ve şu an temizleyeceklermiş otobüsü. Bekliyoruz. Put your mask, there is police.
Ben korkarım. <laughs> Burası
Oh, it's directly get inside. Ah, we fucked up. <laughs> Direkt biniyoruz ya.
we gonna miss our seat.
10 saniye sürmedi ya. Adam fıs fıs sıktı. Geri binin dedi. I think it's little bit.
Little bit usually social.
10 saniye sürmedi. İndik, geri biniyoruz.
Ben.
Ben. Çantalar sağlam.
Normalde this type of the music, reggae music sadece İspanyolca ama sadece burası da Belize, İngilizce, reggae music.
Geldik.
Sonunda biz geldik.
Sonunda. Şimdi kalacağımız yere gideceğiz. Bakalım nerede. Sanırım bilmeden güzel bir şehre geldik ya. Burada 3 gün kalacağız gibi. Bir gün dinlenelim, video editleyelim. 2 günde burada bir tapınak var, oraya gideceğiz. Bir de mağara var, orayı da düşüneceğiz.
Ama burası Belize City'den daha güzel.
Eski bir mağara. Aynen, burası Belize'den daha güzel.
Ya ben daha seviyorum.
Çok güzel. Selamlar. Burası Guatemala'ya giden bir yolun köşesindeki şehrin hastanesine giden <laughs> bir yol. <laughs> Burası. Yürüyerek geldik. San Ignacio'dan 2 kilometre falan uzakta burası. Böyle yollardan yürüyoruz. Şurada hastane var. Arkada gidelim bakalım nasıl bir hastane. Bu arada hastaneye niye gidiyoruz? Guatemala'ya geçeceğiz. Sınır kapısı açık. Otobüs, motobüs her şey var. Tek sıkıntı PCR. Yani antijen aslında. Antijeni PCR fiyatından yapıp geçiriyorlar millete. Millet de bilmiyor diye ödüyor. 75 dolar kişi başı dediler klinikte. Biz de şehir hastanesini bulduk. Anda bura. Girip soracağız fiyatlar nasıl bakalım.
I hope daha ucuz. <laughs> Fiyat çok pahalı.
I hope to.
Ah.
Ticaret ya, bildiğin ticaret, bıktım artık yani. Hastanemiz burası. Nasıl hastane?
Çok güzel.
Çok güzel mi? Abi burası hastanenin şeyi, resepsiyonu. Burada test yapılıyor, fiyat soracağız bakalım ne kadar.
Devlet hastane.
Şehir hastanesi.
Fiyatı sorduk ancak kapalıymış şu an para ödeme şeyi. O yüzden sadece pazartesi açık dedi. Şu an cumartesi, ne yapabiliriz dedim. Yapacak bir şey yok dedi. 50 Amerikan doları dedi fiyat. Yani 100 Belize, ancak kapalı olduğu için yapamıyoruz. Yani gidin dedi. Nereye gidelim dedim. Dedi yol üstünde bir tane klinik var ancak orası 75 dolar kişi başı dedi. Size söylediğim. Başka çaremiz kalmadı. Yarın yolculuk var. Yaptırmamız gerekiyor. Gidip orayla konuşalım.
Çok pahalı.
Burası da bir diğer klinik, 75 dolarlık. Gidip oraya soralım. Hi again.
Hi again.
You take the test?
Yeah.
No, we didn't. We gonna take. I wanna ask, can we pay with card?
Yeah, they have card machine upstairs.
Yeah, they have, right? Okay.
We are going to up.
They want to test, but they don't know if they want if you go video.
Hi. Video is possible.
Oh, to video us?
Yeah.
No, us, I need
No, us.
Just the testing.
COVID.
Oh, the testing from your, yeah, you test.
Yeah, kind of selfie video.
Yeah. So how much is it?
You want what type? It's 150 Belize for traveling, which would be 75 US.
75. So can we pay with card?
Yes, you can.
You could play with card.
Yes, you can.
So how about result? How many hours?
15 minutes.
15 minutes.
15 minutes if it's the antigen.
So we can just get now. I mean after.
If it's the antigen test, yes, it's 15 minutes.
Okay.
Okay, we can do it.
Let's do
You're videoing me too?
<laughs>
Oh, because
Is it okay?
This is your first time here in Belize?
Yeah. Just 1 week ago we arrived and we're gonna move to Guatemala.
Yeah.
You like Guatemala, then are you originally from there?
We are traveler. We're gonna just travel Guatemala and move to El Salvador. Oh, it's expensive.
Yeah, why is so expensive?
Border is open, right? For land.
For traveling?
Yeah, Guatemala.
Yeah.
I think it is.
Still open.
I think it's open, yes.
Even Sunday too.
It was closed, but I think they opened it up back recently.
Hi again. Is it from nose or mouth?
Just one nostril.
Nose?
You ready?
Not. I'm not. Oh, you are good.
Is it hurt?
It's okay, she did well.
Really?
It's not hurt.
Why?
Yeah, it's good. Thank you.
Please don't be hurt. It's really?
No, she do well. Yeah.
Just relax.
She's best. <laughs>
Yeah.
put your head back a little.
We got in Nepal, they put 2 times from one side, from nose from here, and mouth also 2 times.
Yeah, to the next one.
We almost over.
Different people do it differently.
We really hate it.
Don't go back, don't go back.
Oh, thank you so much. <laughs>
Thank you so much.
Aa, iyiydi, kolay oldu.
The machine charges in Belize dollars, okay? So 150 US is the 300 Belize. You could put in your pin right here.
Okay.
So expensive, I want to cry.
And then this here is your receipt.
Okay, thank you so much.
Could you cross-check it, see that your information is correct on the form?
Okay. Phone number is wrong, but I think it's not so big deal. But that's fine. It was 4, but I think it's okay.
Which one?
Email.
Email is wrong.
Yeah, this is V.
Oh, let me get it. What's it? What's it?
I think that's fine.
It's U TV.
TV.
Okay.
But it's okay, it's not so big deal. Oh, anyway, negative.
Okay. We could check it in our system, but other than that, just make sure the name, spelling, date of birth, and passport number is accurate. That's the important thing.
Oh yeah, I think that's fine.
Okay, passport is correct.
All right then.
Anyway, negative.
Thank you so much.
Yeah. You're welcome.
Wow, anyway, negative. Thank you.
You're welcome.
Okay. Have a good day. Bye bye.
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 Doğru. Sonuçta negatif. <laughs> Abi elimde gördüğünüz iki tane antijen, rapid antijen testi var. Bunlardan biri yani şu küçük olan Belize'e girdiğimiz gün yaptırdığımız kapıda. Fiyatı 100 Belize yani 50 dolar, 50 Amerikan doları. Şu zarftaki de şu an yaptırdığımız 75 Amerikan doları. Ve bir hafta durduk Belize'de tapu topuna bir hafta. Hatta belki 8 gün. Yani bir haftada bildiğin 125 dolar, işte taksici dolandırdı bilmem ne cart curt derken 150 dolar da kafadan çöp.
200.
Sadece Covid yüzünden.
Aslında gitme, çok pahalı.
Aynen. Ve Guatemala'da normalde uygun fiyatlar. Havalimanından giriş yaparsanız 25 dolara havalimanında yapıyorlarmış. Ancak Belize tarafında biraz böyle şey var. Ulaşım sıkıntısı var bu testlere. O yüzden 75 dolar geçiriyorlar. Yapacak bir şey yok. Yarın gidecektik zaten. Bir iki gece daha kalıp hastanenin açılmasını beklersek daha pahalıya patlayacak. Otel parası, yemek parası. O yüzden kaçamadık, verdik. Yarın da Guatemala'ya geçiyoruz.
Sonunda yarın.
Hadi. Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.